Rüyada ahmak ahmaklık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ahmak ahmaklık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ahmak ahmaklık görmek. Ahmak ahmaklık rızka, toprak ürünlerinden nimetlenmeye delalet eder. Rüyada ahmaklikla isimlenmek, rizka isaret eder. Bazen de bu rizik bugdaydan olur. Çünkü hamak eşittir işareti ak-makliki kelimesinin tersi bugday manasına olan hamahandır. Eğer bu tabirin devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.